Sıradaki hissemize bakalım. Hangi hisse? Gwind. Evet, evet. Yeni bir hissemiz zaten. Hemen check-up'ını açalım. Bu arada arkadaşlar siz yayına, yani burada yayına başlamadan önce biraz YouTube'da gezdim. Bugün bayağı yayın var. Hocalar piyasada. <laughs> Utandım kendimden ya. Dedim bu kadar kıymetli insanın arasında ben bir de çıkıyorum. Önüme mikrofon almışım, yayın yapıyorum. Yani sağ olun size de <laughs> onlar bırakıp beni izliyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, İbrahim Demirbaş hoş geldiniz. Reysas bakalım tabii ki de. Evet, teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Helal hoş olsun Nazif Bey. Rica ederim. Allah sizden de razı olsun. Evet, gwind kim istemişti Gwind'i bizden? Umut Bey, Umut Kaloğlu. Nedir durumunuz burada? Aldınız mı, alacak mısınız? Siz herhalde halka arza katıldınız. Kimmiş malın sahibi? Garanti var. Ziraat, vakıf, emeklilik fonları şeklinde devam ediyor. Burada Citibank'ı görüyorum. yüzde altı civarında. Deutsche Bank'ı görüyorum. yüzde dört buçuk civarında bir e, şeyi var. Mal kendisinde var. iki milyon altı yüz otuz üç bin civarında bir para girişi var Gwind'de. Ee, şu an üç elli altıda kapatmış arkadaşlar. üç altmış beş, üç yetmiş iki, üç altmış sekiz, üç yetmiş altı gibi maliyetler söz konusu. Bunlar küçük yatırımcılar herhalde. Garanti Şeker, Tera, T E P. E, büyüklerin gelmesini bekliyorlar. Büyükler gelmeden sanki çok çıkacak gibi durmuyor. Büyükler de ne zaman gelir? Yani şu an şu rakam zaten halka arz rakamıyla beraber kalmış o bölgede. Yani şu çıkanlar da artık kimlere dağıttılarsa arkadaşlar üç yetmiş üç, üç altmış altı, üç seksen dokuz şeklinde devam ediyor. Evet, P D'si iki yirmi altı, F K şu an zaten yıllık çıkmadığı için çok e, afaki bir şey gözüküyor arkadaşlar. E, yüz otuz dört şeklinde. E, halka açıklığı yüzde yirmi altı seksen yedi, net karı on dört milyon civarında bir kar söz konusu Galata Wind Enerji'de. Evet Umut Bey burada mısınız? Nedir bunda durumunuz? Ne aldınız, ne sattınız? Şimdi bu ne yazık ki arkadaşlar halka arz diye yola çıkmış. Halka ırz olarak yola devam ediyor. Böyle bir hareketi var Galata Wind'in. Ee, burada hacim de biraz düşük. Yani normal şartlara göre baktığınız zaman böyle çok yüksek bir hacmi de yok gibi duruyor.
Bunda e, maliyetiniz ne Umut Bey? Buradasınız. Paylaşmanızda bir mahsur yoksa. Halka arzda mı girdiniz yoksa? Sonra mı katıldınız? İlla gibinde de bir tane düşen atalım. Çok eğimli düşen sevmiyorum arkadaşlar. Bir anlamı yok. Olmuyor. Onun için böyle biraz eğimsiz düşenler daha mantıklı. Çok eğimli düşen gördüğüm zaman atmıyorum yani çizgiyi. üç doksan. üç doksan maliyetiniz var. İyi. Yani şu bölgelerde alanlara göre çok iyisiniz yani. Tamam, çok güzel. Şimdi bugünkü gördüğü bölgeyi dip kabul edeceğim Umut Bey. Sizin için. Diyeceğim ki bugünkü gördüğü bölge dip olsun. Şöyle bir yükselen atalım. Bugün e, saat dört buçuk civarında sesli yayın yaptım arkadaşlar. E, ekran paylaşımı canlı yayın içerisinde görenler ve katılanlar olmuştur. Orada biraz teknik analizden bahsettim. Çizgilerden, çizimlerden. Bakın yani e, formasyon çok, indikatör çok arkadaşlar. E, ama biliyorsunuz ben daha çok çizgileri seviyorum. Ha, gördüğüm indikatör şeyleri, formasyonlara da bakıyorum. Bazı indikatörlerin de yardımcı olacağını gördüğüm zaman onlara bakıyorum. Ama daha çok çizgiler benim için asıl istatistiği bu çizgiler oluşturur arkadaşlar bana göre. Bakın ben az çok akademik kariyer olan bir insanım aynı zamanda. Benim için istatistiği bu çizgiler oluşturur. Onu da sizinle özel bir şey olarak paylaşayım. Ya şu an özel olmadı. Kayıt da alıyoruz değil mi arkadaşlar? <laughs> Herkes dinleyecek onu haliyle. Evet. Peki e, Giving'de durum şu. Bugünü biz dip olarak kabul edelim. Burada üç elli birin altına gelmediği sürece, şu an üç elli altıda kapatmış. üç elli birin altına gelmediği sürece herhangi bir sorun yok. Kayra Çakar hoş geldiniz. Ben kuaför Numan Kayra. Nasılsın kardeşim? Teşekkür ederim Numan Bey. Bugün kulağını çınlattım ben senin gündüz. Yoksun diye dedim. E, kuaför Numan Bey vardı. Yok aramızda herhalde. Kulağın çınladı mı o esnada? Saat dört buçuk beş civarında sesli yayın yapmıştık. üç elli biri burada Umut Bey biz e, yükselen olarak kabul edeceğiz ve şu alan içerisinde şimdilik bir hareket bekliyoruz. Ha, en kısa da bakacak olursak sat konumunda ve negatif. Peki bu üç elli bir kırarsa ne olur? Kırarsa ne olur biliyor musunuz? Galata Wind tarihindeki ilk Yükselen trendini aşağı yönlü kırmış olur. Bu olur yani. E, bu olursa da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şöyle bir aşağı doğru akabilir. Peki ben bekler miyim böyle bir kırılış? Aslında şu iki günlük birbirine benzer yerlerdeki kapanış benim kafamda bir çağrışım yaptı. Bu çağrışım dahilinde de hatta daha net olsun diye kafanızda daha net olsun diye kafanızda bakın şöyle bir şey yapayım. Diyelim ki bu yükseleni biz çizdik, kırdık. Şurada üç otuza kadar, üç otuzda biz bir yatay destek almış olalım. Şu bölge. üç otuza kadar düşme potansiyeli taşır deriz. üç elli biri kırarsa. üç otuza kadar düşme potansiyeli taşır deriz. İkili dip yapar buradan. Ama düşmez. Buradan tutunursa da şu önce şu kırmızı üç elli altı mı burası? üç altmış altı. üç altmış altıyı kıracak. Ondan sonra da hareketine devam edecek diyelim. Evet. Galata Wind'i de böyle kaydedelim. Yani Galata Wind dediğim gibi arkadaşlar ee, fena bir yerde değil. Daha önce varmış zaten. Evet diyelim. Evet diyelim arkadaşlar. Bunu bu şekilde kaydetmiş olalım. Ee, fena bir yerde değil. Hani biri buradan alacağım hocam ben buradan alsam bir şey olur mu derse bir şey de olmaz. Alabilir yani. Onu da ifade etmiş, söylemiş olalım arkadaşlar. Evet, Galata Wind ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar.